Bana da mektup getirdin mi?
Al, bu iyiliğimi de unutma. Posta kutusuna atsam, babandan öyle bir dayak yerdin ki...
Yaşasın!
Tövbe tövbe, insan günaha girer vallahi. Ah canım, gel ben de seni öpeyim, içimden geldi.
Kız postacı! Sana söylüyorum kız postacı!
Doğru konuş be! Sen kime kız diye hitap ediyorsun? Esas kız sensin!
Sana 50 kere benim mektubumu posta kutusuna atma demedim mi kız?
Ya, ayağına getireceğim. Çıkarıp 5 kuruş veriyorsun da!
Kız, kutunun anahtarını kaybettim kız!
Ne yapayım? Kaybetmeseydin kız!
Koysana oğlum. Koysana.
Baba müjde! Telgraf geldi abimden.
Gözlüğüm nerede?
Ben okurum. Kardeşimin işine çok sevindim, stop. 2 haftaya kadar oradayım, stop. Ellerinden öperim, stop.
Gözün aydın Rasim amca.
Senin de oğlum, senin de. Hepimizin gözü aydın.
Sevtap'ı istemeye annemi ne zaman getireyim?
Yarın.
Olur tamam.
Acelen ne kızım?
Kız artık dayanamıyor canım.
Otursana Adem. Yabancı yer mi burası? Evin sayılır artık.
Öyle ya, otursana Adem.
Bu herif ne geziyor burada? Evimde istemem böyle adamları. Maşallah Lütfü Bey. Ne zaman gelsem buradasınız. İyi iyi.
Annen yok mu evde?
Yok herhalde. Çıksana kız.
Ne yapacağız yukarıda?
Evcilik oynarız. Hı? <laughs>
Annen yoksa çıkmam. Hani el öpmeye gelmiştik?
Misafir umduğunu değil, bulduğunu öper. O yoksa sen de beni öpersin. Hı? <laughs>
Senle ben yalnız. Ya bir gören olduysa?
Olsun. Ne var bunda? Sözlüm değil misin? Hadi yürü.
Ne yapacaksın bana yukarıda?
Sanki bilmiyorsun. Bırak numarayı kız. <laughs>
Hamile kalmak istemiyorum Adem.
Kızım, abim başka türlü evlendirmez bizi.
Bak, kalbim nasıl çarpıyor.
Allah, lastik top gibi.
Ah, yapma Adem, kıyma bana.
Korkma, çok kolay olacak. Abin de bırakacak peşimizi. Annem. Ya ben ne talihsiz adamım.
Asıl talihsiz olan benim.
Heh, şimdi annemi öpersin. <laughs>
Oğlum, aslanım benim.
Dur bakayım. Hoş geldin Latifciğim. Mı, mı.
Öpeyim abicim.
Gözün aydın Sevtapçığım. Mı, mı.
Sen güzel oldu çok Sevtap. Seitdem ich dich zum letzten Mal gesehen habe.
Bitti canım, bitti, bitti. Mı. Bir dakika, bir dakika. Canım benim. Şu sigaradan bir tane de ben yakayım Latifciğim. Mersi danke canım. Nişanlım yok mu?
Kim ulan senin nişanlın?
Yo, ağzını bozma bak.
Bozarsam ne olur lan? Ha? Bozarsam ne olur lan?
Kendine gel oğlum.
Bırak baba, bırak! Ulan öldürürüm seni! Beni tehdit mi ediyorsun lan? Bırak baba, bırak!
Oğlum.
Al ulan!
Oğlum.
Eniştene bunu yapamazsın.
Hoş! Enişteymiş!
Oğlum bırak.
Ulan hala konuşuyor bak! Bırak baba, bırak, bırak! Çekil be!
Nein, Latif, bitte!
Bırak! Al ulan!
Terbiyeli konuş, dava ederim seni. Koskoca bir devlet memuruna hakaret edemezsin.
Geberteceğim ulan seni!
Dur oğlum, dur.
Bitte, Latif!
Al ulan!
Oh!
Oo!
Bir daha buralarda dolaştığını görmeyeyim! Kırarım bacaklarını!
Gel oğlum, gel.
Bunu da senin yanına bırakırsam bana da postacı Adem demesinler. Şuna iyi bak, görüyor musun? Latif Bey'e emlak vergisi. Cezalı. Şimdi gidip eline vereceğim.
Ulan gene mi sen?
Allah!
Hey, eyvah, geldi!
Nerede? Burada mı o postacı?
Oo, Latifciğim hoş geldin. Kayınbiraderime benden bir demli çay yap bakayım.
Bana kayınbiraderim deme lan, öldürürüm seni!
Allah!
Bırakın! Yapma! Öldüreceğim ulan seni!
Öldürebilirsiniz Latif Bey, fark etmez. Biz birbirimizi seviyoruz.
Sus, yalan söyleme! Senin gönlün onda değil, parasında!
Katiyen! Ben onu parası için değil, temiz bir aşkla seviyorum.
Ne haber damat? Kuş kafesten uçtu.
Sen öyle bil.
Hani kız avcunun içindeydi?
Niye telaşlanıyorsunuz? Alacağım kızı. Var mısınız iddiasına?
Varım bir büyük rakısına.
Ben de varım.
Ben de varım.
Ben de varım.
Hey, beni de unutmayın.
Ben bu kadar rakıyı içersem küfelik olurum. <laughs>
Adem! Ne var, ne oluyor?
Sus kız! Seni kaçırmaya geldim.
Bugüne kadar aklın neredeydi?
Sahi aklım neredeydi? Bende akıl mı bıraktın kız? Ah! Ne biçim karı bu ya? Tarkan gibi. Beni her gün döver vallahi. Latif Bey, gel anlaşalım.
Kim? Ben senden anlaşacağım ha?
Sen bilirsin vallahi. Kız burada. Sana 3 gün mühlet.
Çok beklersin.
Hadi.
<laughs> Ay, ah, ah. Yapma kız. Yapma diyorum.
Yaparım.
Yapma kız, fena alıyor. Anne. Hadi anneciğim, uykun geldi, sen yat.
Allah rahatlık versin.
Sana da canım benim.
Hadi biz de yatalım artık.
Ah! Ama burada olmaz. Şiddetimizden ev çöker. Yürü aşağı inelim.
Şimdi gelsin Latif Bey de konuşalım.
Bir daha ne olursun, annem uyanmadan.
Yo, kondisyonum bozulur. Her seferinde 1500 kalori kaybım var. Kolay mı canım? Öldüreceksin mi beni aa? Yarış bitene kadar bir daha bu iş yok, unut.
Bırak şunu!
Ne oluyor kız sana?
Ben de susadım, ölüyorum. Bak, nasıl çatladı dudaklarım.
Ne oluyor kız?
Bir kerecik öpsene, ne olursun, kaç gündür hiç öpmedin.
Öpmem. Öyle yaklaşma bana. Bu işler yasak, kondisyon meselesi.
Alıştırdın, şimdi de öpmüyorsun. Nasıl duracağım seni öpmeden ben peki?
Nasıl durursan dur ya. Aa! Bu kız da iyice azıttı be.
Hey Adem, bekle beni!
Apartman dairesine kurulduk mu, gel keyfim gel. Yataktan çıkmayız vallahi. 5-10 tane de çocuk yaparız.
Sahiden yapar mıyız?
Vallahi yapabiliriz.
Evet abi.
Yaz, Huriyem, bıldırcınım benim. Seni bir elime geçirirsem... Oh. <laughs> Çıtır çıtır yiyeceğim, Allah canımı alsın.
Gel şu işin adını koyalım.
Koyalım, biz konuşmaktan kaçmıyoruz.
Dur öyleyse konuşalım ya.
Duramam, görev başındayım.
Bir dakika dur ya. Biliyorsun kız hamile.
Ya öyle mi? Çok memnun oldum. Kaç aylık?
Alay etme benimle!
Şşş! Bağırma. Vazife başındayım.
Aması ne? Hadi konuş.
Bazı şartlarım var.
Neymiş şartların?
Atla deve değil canım. Acelen ne? Hem yürüyelim hem konuşalım.
Bana bak! Burada söyle ne söyleyeceksen! Ben senin peşinden koşamam akşama kadar! Söyle neymiş şartların?
Kiradaki daireyi Sevtap'ın üzerine yapacaksın.
Ha, puh, Allah belanı versin!
O ne be?
Namussuz soyguncu! Senin niyetin belliydi zaten! Malıma göz diktin! Alçak herif! Alçak herif!
Bırak yakamı bak. Vazife başındayım, hapse atarlar seni.
Unut sen o işi! Hiç heveslenme! Sana malımı yedirmem!
Sen bilirsin Latifciğim. Eşek gibi kabul edeceksin sonunda.
Tamam. Kiradaki daireyi Sevtap'ın üzerine yapıyorum. Oldu mu? Bak benim Almanya'ya dönmem lazım. Bavullarım hazır. Senin keyfini bekliyorum. Şuna bak, şuna, şu havalara bak! Duymuyor musun beni be?
Duydum da birkaç şartım daha var.
Söyle, emret.
Yo estağfurullah. Emir ne kelime. Yalnız nikah masrafına karışmam.
Olur, karışma.
Sonra Sevtap'a 6 tane bilezik 24 ayar, parmağına tek taş yüzük pırlanta.
Ya ben de bir şey istiyorsun sandım. Onlar kolay.
Sonra boynuna bir gerdanlık, bana da 3 takım elbise, biri lacivert çizgili.
Üç takım elbise ha? Biri de lacivert ha? Ezerim ulan seni!
Dur!
Ezerim ulan!
Kendine gel, bak! Aa! Ne yapıyorsun? Bana bak! Aa! Anneciğim! Bu herif beni...
Geberteceğim ulan seni! Geberteceğim ulan seni!
Bana bak! Eyvah, eyvah! Latifciğim kendine gel! Öldürecek bu herif beni!
Bu sana ders olsun.
Bunu senin yanına koymam Latif Efendi. Bak bakalım kim kimi eziyor.
Biraz konuşalım.
Olmaz, bugün canım biraz sıkkın.
Senin canını bir sıkarım görürsün.
Böyle konuşacaksan hiç konuşmayalım daha iyi. Ne sinirleniyorsun?
Sinirlenmiyorum. Çok sakinim.
Öyle dişlerini gıcırtata gıcırtata konuşma.
Dişlerimi filan gıcırdattığım yok.
Bağırma da. Karşında sağır yok ki. Ne söyleyeceksen söyle. İşim var.
Bak dinle. Tek taş yüzüğü, bilezikleri alırım ama takım elbiseyi unut.
Peki, hatırın için olur.
Öyleyse hemen evlendirme dairesine gidip muameleye başlayalım.
Ha, ben sana şeyi söylemiş miydim?
Ne? Ne?
10.000 mark nakit. Hesabımı Alaman bankalarına yatıracaksın, tamam mı?
Ne? 10.000 mark mı? Ulan sen 10.000 markın ne demek olduğunu biliyor musun?
Üf! Buyursun, ah! Latif.
Aç şu kapıyı! Bir şey yapmayacağım. Seninle konuşmaya geldim.
Bu saatte mi?
Bana bak, seninle uğraşacak vaktim yok. Oyalama beni, ben Almanya'ya dönüyorum. Şu işi bitirelim artık.
Bitirelim. Canım Latifciğim.
Tamam, 10.000 Deutsche Mark'ı kabul ediyorum.
Bir aya kalmaz Alaman bankalarından birine yatırırım. Oldu mu?
Oldu. Oldu da...
Dahası ne? Yarın sabah hemen notere gideriz.
Gideriz. Gitmesine kolay da.
Bana bak! Çıkarsana ağzından şu baklayı! Senin donuna kadar her şeyini alacağım desene!
Aa, yok canım. Aa, <laughs> o kadar da değil artık. İstiyorsak senin kardeşinin rahatlığı için.
Delirtme beni. Başka ne istiyorsun?
Kızmaca yok ama.
Tamam. Yok.
Bize bir araba lazım.
Nasıl? Çocuk arabası değil mi?
Yok canım. Şöyle Mercedes falan.
Mercedes mi? <laughs> Bana bak! Allah canımı alsın, boğarım seni! Artık burama geldi ha!
Gelme! Gelme üstüme! Yukarıda resmi tabancam var. Vururum. Benim elim armut toplamıyor.
Araba ha! Ah benim bu eşek kafam! Ah! Ah eşek kafam! Ah bu eşek kafam! Ah bu eşek kafam!
Yazık kafana. Dağılacak bir gün. Fena mı olur? Hafta sonlarında gezdiririm kardeşini. Bak, yakında bir yeğenin olacak. Üşütmesin çocuk.
Tamam, tamam! Bitti, kes artık! Unut artık Sevtap'ı da! Aç gözlü!
Arabayı da alacağım Latif Bey. Hem de 0 kilometrede.
Selamün kavlen. Zelzele mi oldu oğlum yoksa?
Onun gibi bir şey anne. Bizim kayınbirader eve kafa attı da.
Hadi oradan zevzek.
<laughs> 120 metrekarelik daire, sıcak sulu, kaloriferli, bilezikler, kolyeler, 10.000 mark bankaya, 3 takım elbise, biri lacivert çizgili, 0 kilometrede Sevtap, aman Mercedes. Bastır Adem.